Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Elçin Sangu'dan yepyeni kareler geldi. Çiftin muhteşem yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayız. Kiralık Aşk dizisiyle yıldızı parlayan oyuncularımızın montajlı karelerini ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.